Allah'a ısmarladık.
Hoşçakalın, sağ olun.
Öyle sert bir yokuş çıktık ki. Yani çıkarken kameraya basacak gücüm yoktu. Ama inerken basarım. Bu Tepeköy gerçekten zor bir çıkıştı. Ama hiç bisikletten inmeden çıktım. Pınarbaşı Çınar burası arkadaşlar. Burada ipucu arayacağız, mektup arayacağız. Uzun kollu. Kesin burada bir şey var abi. Burada nasıl bulacağız? Şuradan kesinlikle bu çınar. Hı hı. Tek su burada arkadaşlar. Buzdolabından çıkmış gibi soğuk yani, inanamazsınız.
O derece soğuk. Yalanlar.
Ve bayağı da gür akıyor. Pınar'ın başı burası. Zaten Pınarbaşı, Pınarbaşı denmiş.
Bir bardak. Herkese verdim mi?
Şu çınarın da güzelliğine bakın. Halbuki bu çınarın gövdesine bak. Kaç sene yaşında acaba bu ya? beş yüz var mıdır? Bize verilen ipuçlarında ne diyordu? Geldin bu güzel mavi koya, düştün hayallerin peşi sıra, sanma hazinelerin burada, yüksek yüksek tepelerde ara.
En yüksek tepeye çıktık.
Huzuru bulamazsın parada pulda, kalbine bak, ömrünü tüketme yollarda. Çınar ağacı gibi sar kollarını boynuma. Şimdi bu tepe, yüksek tepede, Tepeköy'de bir çınar bu var. Meşhur çınar, baksanıza kolları ahtapot gibi sarıyor böyle.
Evet. İlk tepemizde şu karşıda teke, tepedeydi şurada.
Heh.
beş altı kilometrede.
Evet.
İkinci tepede burası.
Evet.
Çınar da burada.
Çınar da burada.
Burada.
Burası burada.
Bizim bulacağız burada.
İpucu diyor ki burada bir şey var arkadaşlar.
Evet.
Bu çınarın etrafında arayacağız.
Arayalım.
Tamam mı?
Arayalım o zaman değil mi?
O zaman dağılalım.
Yapacak bir şeyimiz
Başka bir ipucu var mı?
Yani başka bir ipucu ben
Yani Çınar'ın
Çınar ağacın
göremedim.
Çınar'ın kollarından bahsediyor.
Yani en sonunda diyor ki çınar ağacı gibi sar kollarını boynuma diyor.
Evet, bence en, en güzel ipucu o. Çınar'ın Çınar'ın kollarıyla ilgili.
Yani çınarın etrafında bir şey var, bulacağız onu.
Çınar'ın boynu.
Dağılalım, arayalım.
Gibi bir şey.
ne de Çınar'ı
Ne dedin sen şeyden?
Çınar'ın boynu.
sar kollarını boynuma.
Sar kollarımı boynuma diyor ya.
Ha ya.
He.
Aa bak boynuma. Demek ki çınarın dibine yakın bir çevrede.
Gövdesi herhalde.
Yahut da
Çınara yakın bir yerde.
bu gölgesinin düştüğü yer de olabilir belki.
Olabilir. O zaman gidelim arayalım.
Herkes o zaman bir çınarın etrafını bir
Evet, şöyle dört, dört tarafa
Hadi hep beraber
ne
dağılalım.
arıyoruz.
bulacağız.
Arayalım.
Işıltı var.
Tamam bakalım. Şu kurumuş çeşmeye bak bakalım.
Ben de öbür taraftan gireyim.
Suyun, suyun kaynağı burası.
He?
Kaynak burası.
Tamam. Abi iki tane çınar var ama bu büyük çınar.
Ama kollu çınar, gizli çınar.
Evet.
Kolları olan.
Sar kollarını boynuma dediği çınar bu. Abi.
Şuraya bak. Dal nasıl birbirine şey.
Şu bu çeşme daha eski. Bunun arkasına baktınız mı?
Çeşmenin arkasına. Şuraya bak.
Belki olabilir, evet. Dur bakalım.
Şurada da bir şey var burada ya. Bir dala bak.
Bu da kurumuş, yalakları kurumuş ya da su şeyini şey yapmışlar.
Yani ben öyle bir şey saklasam buraya saklarım.
Bak bir burada böyle bir taşlar falan dizilmiş.
Nasıl birbirine bağlı.
Şu taşların altında olabilir mi acaba? Bir şey bak.
Bunların mı?
Bak bakalım bir. Aa! Aferin be Hüseyin.
Gerçekten.
Buldun hemen ya.
Allah Allah, çok ilginç ya.
Arkadaşlar bulduk.
Oğlum ne buldunuz ya?
Dur bakalım. Yine onun önceki o nota benzer bir şey.
Hadi ya, gene hikaye bulduk.
İnanılmaz. Metinciğim oku bakalım.
Merhaba dostlarım. Tepede bulsan yaşlı bir çınar. Sorsan halini kim bilir neler yazar.
Halini neler yazar.
Rüzgarın fısıltısı gider gizli bir koya.
Gider gizli bir koya.
Hadi revan olasın.
Hay. Re, haydi revan olasın, uğurlar ola.
Düşelim şimdi yollara.
Şimdi yollara. Abi burada da şifre var bak.
Ne dedi burada ya? Ne var abi? Ben anlayamadım ya.
Ah.
Gizli bir koya, gizli koy var. Uğur'da, aa, uğurlar ola diyor bak. Uğurlu da gizli liman.
Allah. Evet evet.
Evet. Yüzde yüz orası.
Oraya yönlendiriyor.
Gizli bir koy. Ondan sonra
Hadi uğurlar ola dediğine göre oraya git diyor bize.
Uğur, Uğur, uğurlu, uğurlu da gizli limana git diyor.
Evet.
e, gizli bir koya.
Allah Allah, ne kadar heyecanlı bir şey ya.
Başka ne olabilir?
Ne bulacağız acaba?
Fısıltı gider gizli bir koya. Fısıltı gider gizli bir koya.
Fısıltıyla gider. Demek
Demek ki
Evet.
ki o gizli limanda fısıltılı bir şey arayacağız abi.
fısıltı ne demek?
Evet abi.
Öyle bir şey olacak.
Evet.
Haydi revan olalım. Uğurlar ola. Uğurlar.
Önce bir oraya gidelim bakalım.
Uğur.
Uğurlu köyüne.
Tamam hadi bak.
O zaman hedef şimdi Uğurlu'ya.
Tamam.
Evet, Uğurlu Köy'e gidiyoruz
Tamam.
Al abi.
arkadaşlar.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben de istiyorum.
Bir telefonda çekeyim.
Telefonum bisiklette kaldı.
Ne görüyorsun? Çok mu yaklaştırıyor? Balıklar da gözüküyor mu? He?
Anne çok güzel. Anne. Gördün mü annem sen de? Anne bir gel bak.
Peki. Burası ta tavernalarıyla meşhur. Gece gelmek lazım buraya. Ama bize böyle denk geldi. Eğer taverna kültürünüz varsa buraya gece gelin. Tepeköy'ün içindeyiz. Okul bölgesi. Burada lise varmış. Rum Lisesi. Meşhur Barba Yorgo. Burası. Arkadaşlar. Yorgo şarapları ve taverna, canlı müzik. Bu Barba Yorgo şarapları kendi yapıyormuş arkadaşlar. Böyle meşhur olmuş. Bakın yani gündüz burada hayat yok. Seyyar tezgahlar bile kapalı. Evet. Bilemiyorum abi, köyün merkezi burası işte.
Bana esmeyi anlat, esmeyi geçmeyi anlat, bana esmeyi anlat.
Tepeköy'ün de sokakları hep taş ev dolu. Küçük butik oteller. Turizme yönelik işler hep yapılmış.
Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı. yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak, yani ağır bastığından. Nazım Hikmet. Böyle bir şiirini yazmışlar buraya. Bu yollara çıktık. Şimdi de iniyoruz. Balataları bitirmece. Evet, evet. Ya yolları çok güzel kaplamışlar. Otoban gibi yol olmuş. Dereköy'e geldik. Bir şey yok. Ayağım çarptı. Soldan devam. Soldan. Ah. Yok be, devam et. Paralel gidiyor işte. Bir zamanlar burası Türkiye'nin en kalabalık köyüymüş arkadaşlar. Bakın her taraf ev dolu. İki tane sineması bile varmış. Açık sineması. Evet, burası çamaşırhane. Çocukların top oynama yeri olmuş arkadaşlar. Çocuklar.
Melihler geldi. Hamza, Hamza, Nike gelmiş mi Nike? Hamza, Nike bir şey gelmiş mi Nike? Bana? Bana yarın veya evveli gün alacaklar. Nike gelmiş mi? Bana? Yok.
Arkadaşlar burası çamaşırhane. Orada ateşler yakılıyormuş. Burada insanlar şuradan çeşmeden su alıp yıkıyorlarmış. Değil mi çocuklar? Başka ne yapıyorlarmış?
Burada sürtüyorlardı, buraya döküyorlardı.
He.
Şuradan basıyorlardı.
Hem erkek
Dur bir dakika, sırayla konuşun sen.
Bir de şuradaki dört camdan erkekler bakıyordu hem erkekler.
Değil mi? İçiliyor oğlum. Biz de bir içelim sudan bakalım. Nasıl tadı, güzel mi?
Sol.
He?
Abi sen kahveci müsaitlik tanıyor musun? Kahveci müsaitlik tanıyor musun? Bana ne?
Vallahi buz gibi su.
Hayır, daha demin olduğum yere gideceğim. Hayır.
Metin gel, su buz gibi. Marmados yolu tabelayı bile kaldırmışlar. İleride yol kapalıymış zaten, sorduk. Şelale kayıtlarını eski kayıtlardan göstereceğim size. Arkadaşlar şelale yolu hemen Dereköy'ün çıkışında sağ tarafta Marmados yolunda. Marmados plajı ve şelale aynı istikamette. Yol kapalıydı. Size iki bin on yedi Temmuz ayında uçan pedal arkadaşlarımla yaptığım görüntülerle şelaleyi tanıtacağım.
Canlı yayında gidiyoruz.
Şelaleye doğru ilerliyoruz. Dikkat edin kaymadan. Ne şampuanıydı o?
O şeyden açıyor düştü, tam üstüne düşüyor.
Bu şelale bir otuz metre var herhalde. Rahat.
Daha
Büyük şelale bu. Göleti de var. Yüzebiliyorsun. Kaleköy'ü gezdik. Şimdi gidiyoruz. İstikametimiz Uğurlu. Arkadaşlar Uğurlu'ya geldik. Burada kamp yapacağız. İşte bir tane rampamız var burada, o kadar ya.
Gözümüzün gördüğü yer mi?
Ha işte orası. Sen gelmedin mi buraya?
Gel, geldim.
Evet, gizli liman, Uğurlu plaj. Burada.
Uçan pedalın kamp alanı. Denizin kıyısını parsellemişler. Aferin.
Ne yaptın? Güneşin batışını çektin mi?
Batışını çektim ben de. Buraya da çadır kuran var. Bu bölge denizi çarşaf gibi. Gizli liman ve güneşin batışı. Batı noktası burası arkadaşlar. Güneşin batışı burada. Efsane. En uç noktaya geldim. Burası Gizli Liman.